Efendim, e, Yaşar Bey aramızdayken şimdi yine şöyle bir onun da uygun bulduğu belki bir enstrümantal bir şey olsun bu sefer de, oldu mu?
İnşallah. İnşallah düzelir.
Böyle hüzünlü bir sizin bestelerinizden bir şey olabilir bu, olur mu? Böyle hüzün veya duygularımızı dile getiren bir enstrümantal parçada rica edebiliriz sizden. Buyurun.
Aa hocam ne yapayım?
Ben biliyorum çünkü sizin e, bestelerinizden enstrümantal bir şeyler de yaptığınızı biliyorum. Şarkı dışında, şarkı formu dışında. Şöyle bir gezinip ondan sonra da bir Çanakkale türküsü okuyabiliriz mesela.
Değil mi?
Değil mi yani? Niye olmasın?
Çanakkale bir
Evet, nasıl? Evet, o da hüzünlü pekala. Duygularımızı dile getirme konusunda şu anda yeterli bir temel oluşturabildik. Harikaydı. Hüseyin'i dolaştınız değil mi efendim?
Evet, girdi zaten.
Böyle gönül tellerimiz titredi. Böyle böyle neler düşündürdünüz, neler hayal ettirdiniz bize. Orada acı çeken insanların acılarına, değil mi, eşlik etmeye çalıştınız. Aynı duyguyu hem bize hem bizi izleyen değerli izleyicilere muhakkak geçirdiniz. Onlar da şu anda çok duygulandılar.